Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz.
Oğlum benim üstümde.
Ben Hasan Otuk. Bir bay bay yap.
Gömleğimi
Bay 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 bay.
İyi.
Bay bay Ömer. Kameramıza bay bay.
Tripoduna geliyor ama.
Arkadaşlar yeni bir güne başladık.
Merhaba can dostlar.
Niye ben şuradan? Benim gömleğime giymedim üstüme.
Olsun canım.
Bu gazak babacanım sen ne diyorsun kuzum?
Kazak. Ee.
Atlet değil, şey değil, tişört değil.
Babam kendini atlet listletleri.
O tişört gibi görünüyor.
<laughs>
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun baba?
Ee.
Arkadaşlar sabah kalktık babacanla bugün sıra ikimizdeydi.
Aslında.
Cansu dinlendi.
Hiç de
Ahır.
Cansu Cansu bir hafta dinlenecek.
dinlenmedi. Nasıl dinlendim?
Abi o sene Cansu o zaman neden çocuklar çocuklar da o zaman bir de saralım öyle değil mi?
Uyumadılar. Sen gittin, bu da anında kıpırdadı kalktı.
<laughs> Allah'ım bunlar kalan bizim çocuklar <laughs> bunlara atsan atılmaz dinlendi sen dinlendirme.
Getireydin Ömer'i koya gideydin he.
Baba ben
Ömer'i koya gideydin.
Bunlar benim kuzularım olsun.
uyudum diyordum. O da
Normalde ahırda da <laughs> çocuklarla vakit geçirmek istiyorum diyorum size. Sana çocuklarla vakit geçirdim doyurdu.
Getiriyorum işte.
<laughs> Durum öyle arkadaşlar. Ahırımız peşemizi gördük.
Uyuma işi var ya şu, bir de bay bay yapıyor utanmadan bahane bahane.
Ondan sonra sütlerimizi sağdık. Dışarı koyduk. Sütçü götürecek. Mahallemizden isteyen ablalar ve abiler var.
Sütçü iş geliyor bana.
Onlara da verdik.
Bir de köpekle ekmek yiyorum gayrı. Bundan sonra BİM'den yiyeceğim. BİM'den mi aldım bunu?
Bunu bilmiyorum. Yani sen, sana bundan alalım.
Hasan bugün BİM'e gitsek.
Bu bozulmaz buralar. Poşetten alalım.
Ee, bu iyi.
Bugün BİM'e gidelim, hem seni ekmek al hem de düğü sağ sol bir şeyler alacağım ben.
Bundan yesen.
Onlardan yok.
Arkadaşlar Cansu yumurta pişirmiş. Karnımızı doyuracak. Bugün annemgilin biletini halledeceğim.
Şu Ömer ne ölecek böyle ya Rabbim.
Bugün akşam elmas ablanın ikisini koyup geleceğim Aksaray'a.
neden baba?
Neyi babam? Sen de götürün mü lan?
Ya
Çakatım bari.
Gitmen mi?
Allah'ım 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 telefonu düşüreceğim.
boğazım kesildi vallahi orada. Değil mi?
Ömer'in uykusu geldi.
Nereye oğlum?
Bu ta kaçta kalktı?
Orada.
Aksaray'a diyorum lan.
Annem o alınmaz ki.
Bilmem.
Gitmem mi Aksaray'a?
Hasan telefonunu ağlıyor anam bu.
Savuşturmuyor.
Yüksüş'ün telefonu.
Allah Allah.
Ah bir alo yap alo de. Bak hele bunu istemiyor.
Benim hoşuna gitti ya.
Yükselinkine bir yumurtadır babası.
<laughs>
Bu işi yiyor.
Ha?
Yemiyor mu? Peynir dürelim.
Ha? Benim
Zeytinden yiyor herhalde. O zeytinden mi yiyorsun sen?
Hı hı.
Neyle yiyorsun oğlum? Zeytin yemiyorum şey.
Kuru ekmek yiyor.
Yok.
Devam etme yananıyorum dur bak.
Buraya yemek yemiyorum ki.
Ne yiyorsun yani?
Bundan yiyin ki seviyorum bu ekmeği.
Hangisi?
Akşam diyordun ya.
Ne?
Siz ne olduğunuzu anlatın bana.
Ama ekmek vereceğim sana.
Kalktık oturduk valla.
Ne bu?
Oy oy oy.
Ben de bir yolculuk tasası var.
Neden?
Değil mi? Diyeceğim adam da şey olsa.
Hmm.
Bak hele mama. Al annem. Al kuzum.
Anne çay.
Annem üç dört gün kalıp gelecek inşallah arkadaşlar.
Evet yani.
Ebemin durum biraz daha iyi gibiymiş.
İnşallah.
İnşallah iyi olur. Çıkar hastaneye.
Anne çay mı kat?
Koy annem de katayım. Al baba.
Müdür ondan döküm
Baba sen
Al
sana.
kaşını aldım.
kuzum. Allah
Ne mi?
İyi bak.
Allah. Sen ne yedin Ömer?
Hı hı.
Ömer hiçbir şey yemiyor.
Babaanne.
Hasta mı olacaksın ki?
Şurada kadın olsun da. Yarın olmaz mı anne?
Ne? Ana.
Yarın olunca su kaçıyor ya.
Yeter mi?
Çok olunca daha da gidiyor. Çok kaçıyor ya.
Ha, müdür dağıtım değil mi?
O zaman yana. Nasıl içeceksin onu?
Daha mı gidiyor diyor. Daha haşlamaya da sen diyor.
Valla.
Şeker dağıtım mı yeter mi?
Yeter.
Bu tam çay koyup oldu ha.
Bana da bir aynı şekerim.
Yemez yemez.
Seviyor musun Yüksel?
Bir tane de yumurta alalım.
Yüksel.
Hı.
Çay seviyor musun lan? Ne kadar?
Ömer'e bak elinden Ahmet şu pindiri.
<laughs> Gülüyor bak
Pindire diye peynir aşkım.
Hı.
<laughs>
Peyniri.
Ha?
Evet.
Pindir mi diyor.
Ne pindire diye.
<laughs>
<laughs>
Yüksel bunun adı ne?
Pilav var.
<laughs> Pindir mi? <laughs>
Peynir de.
Babaannesinden öğrendi ya pindir demeyi ya.
Evet.
Öyle mi diyor?
E annem pindir dedi.
Ben pindirdirim. Evet.
Ye yiyor değil mi?
Senin valla bu eve. Kim aldı bu?
Ne yiyor?
Ye ye.
Ee, aslında çöreğin içine koysan yumurta güzel olur da.
Hmm.
Çöreğin içine nasıl konulacak?
Çörekler şey ya. He.
Ben de öyle pek severdim. Okuldan giderken yapar.
Tön görünce iyi olur Hasan. Ötünkünü sevmedim hiç.
Tömbe de iç aynı hep şey gibi kalıyor, hamur gibi.
He, buna koysun Cansu koysa ya bıçağının öyle.
İstiyor musun?
Koysun mu?
Buna koy bana.
Olmaz ki ona koy ya. Şu karnın bak onda.
O da aynı.
Yok.
Bu ondan iyi. Şu kurumuş biraz daha.
He.
Hasan Ömer öyle tut, ben bir bıçak alayım geleyim.
Ben alırım onu.
Hadi.
Annem.
Bir de kaşık getir Hasan.
Telefon. Anne telefonun üstün kaplamışsın.
Yükseldi sabah sabah saçlarını daradı geldi. Yüksel. Bir göster saçlarını izleyicilerimize. Anne. Bu ne güzellik böyle.
Hani yukarılarında kaldırdım.
Seni yerim o yerim. İyi yapmışsın anne.
Öylece. Tarağından kaldırdım altlarını. Hiç iyi olmuyordu öylece.
Çok güzel olmuş ama.
Saçıma dokunamıyordum. Ama benim telefonum neden açmıyor?
Bugün kendime bir tane hedef dikeceğim baba şöyle uzağa.
Hı.
Red Bull şişesi gibi.
Dünkü videoyu attın mı? Bana yazmışlar mı Cansu nasıl vurdu diye.
O. Vallahi onda çok yorum ne oldu ya da.
Vurdun mu?
Ne burada?
Bulamadık ki.
Deldim tenekeyi.
Hadi. Koca şişe var ya, o <laughs> varil ondan değil. Boşa gidiyor canımız sıktı. Hedef aldım orada şeysi var.
Niye boşa gitsin Hasan? Vurdum ya.
Neyi vurdum? Yolu. <laughs>
Vuramadım.
Yine bu gece iyi tutuyor. Diyormuşum silah tutuşunu mu koysan tüfek tutuşunu.
O solak tutuyormuş. Ben sağ tuttum. Solak tuttum, siz sağ olduğunuz için yakışmaz. Sizin gözünüzde.
Ne yapıştırmadığından değil ki
Evet.
Sizin gözünüzde.
tuttun şu şeyle tutman lazım. Tuttun şöyle güzel.
Ben öyle tutuyorum.
Tutuşu <laughs> normalde.
Yapma annem.
Ben sola atamam, sola böyle atamam, ben şöyle
Yapma annem.
He.
atarım.
Senin mi zaten?
Çay içebilir
He.
Ha.
miyim?
İç annem. Ne öğreteceğim kucağım demişim?
Şöyle atarım sağına.
Al kuzum.
Şöyle ettim, öyle, ona şöyle atman lazım.
He.
Babaanne ben sanki seni
Ömer'in karnını biraz doyurdum arkadaşlar.
Diyormuş öyle atıyor işte.
su sesi katıyorum değil mi?
Çorba falan işte, o yüzden yemiyor.
Evet.
Mö.
Sesi kattım değil mi?
Mö annem onlar.
Atlanmamış mı?
<laughs>
Oho.
Ama öyle doldurdum Yüksel.
On tane oldu.
Öyle doldurdum ama. Yığılı yığılı.
Sizinle konuşuyor arkadaşlar Ömer Baba.
Hangi şeysin atsın?
Dur da, dur da ben attım. Dur da ben attım.
Ona mı ya, ya da şu ineklere
Ha.
Ben katıyorum.
bakıyor.
Ne oldu
Tuzu hep battım diyor.
Öyle mi?
güzel.
Yine o o diyor onlara.
Ben çok istiyorum.
He.
Yüksel inekler şey Yüksel.
Evet.
Ömer. Yüksel de benim ilk golde halim.
Ama biliyorum nereye gideceğini.
Le.
Tripoda gidiyor Hasan. Telefonunu kurtar oradan.
Yok sanma. Arkadaşlar bir taraftan ineklere bakıyor.
Evet.
Bugün can kızımız da boğazlamış. Bir sadece ay kız kaldı şu anda. İnşallah o da yavrusunu alırsa hepsi onuncu aya mı oluyor baba?
Gel de bir sokum ekmek yiyelim çocuğum.
Kaçıncı ay olur? on birinci aya kadar, onuncu ay, on birinci ay gibi buzolacaklar inşallah tekrardan.
Ne ne ne? Çoraplarını çıkaralım. Kirlenmiş bunlar.
Yüksel gayrı yiyor maşallah.
He.
Sana cicik yedirim temiz.
Sabahına yemezdi arkadaşlar, Yüksel gayrı yiyor. Büyüyecek kadar değil mi oğlum?
Vitamin hakkında bütün yüksek.
Dün de yutmadı, bugün de az sonra yuttururum. Dün yutmadın mı?
Anne sen yoktun onu artık. Bana oturup tutuyor.
<laughs> Acayip ya.
Direkt benden dövüşe başlıyor.
Unutturuyorum diyor. <laughs> Unutma tamam mı onu, böyle hapını yut.
Niye unutturma oğlum?
Belki onu, belki onu şeyde yudarı yiyor.
Aynen. Onun faydası
Vallahi.
Belki de.
oldu.
He.
Arkadaşlar buna geçen Melih abla şey göndermiş, vitamin şeysi.
Ama yutamadım o.
İlk başta yutamadı, sonra alıştım buna, sütün kalanı suyu çok <laughs> suyu
Gayrı gen, gen istiyor gayrı.
Bu da bayınacak ince burada.
çok he, bana. Suyunu çok şey yaptım bir iş biraz yutuyor adam.
Anne.
Hasan o zaman videomuzun devamında görüşürük. Yoksa bunu ekmek yedirir ne de tripodu durutur.
Ömer benim tripodu götürüyor arkadaşlar, videonun devamında görüşürüz.
<laughs> Onu istiyor baksana. Bak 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 bak.
Evet.
Evet değerli dostlar, kahvaltı yapalı bayağı olduydu.
Baba çok tatlı mı?
Şimdi saat beşe doğru geliyor. Ahıra P C'ye girme vakti geliyor. Ekmeğimizi yemeğimizi yiyeceğiz. Ardından ahıra edecek. Ondan sonra dokuzda bilet almıştık bugün.
Bak hele şuna. Kamerayı görünce hal oluyor hanım çocuğum.
Evet, ekmeklerin içine kaldı Hasan.
Le el sallıyor kameraya. Arkadaşlar bilet falan aldıydım. İnternet üzerinden aldıydım. O da evimi yanına sokmuyorlarmış kimseyi.
Poşetlere doldurduğum ekmekler de olmadı.
Yok yarım kaldı işimiz.
Hani boşa gelirsiniz şey yapmayın demişler.
Ee, annemin yanına tıkmıyorlarmış.
Aradılar. Ben de iptal etmeye çalıştım. Geri olur mu bilmiyorum ama onlar da dondurun demişler. Dondurmayı bilmiyordum. İptal etmeyi denedim.
Senin de yani bir tane de.
Bilmiyorum şu anda iptal gibi gözüküyor ama nasıl oluyor bilmiyorum.
Niye?
Ben ilk defa internetten aldıydım.
Bir şey çekiyorum.
Geri iade ediyorlar mı yoksa bir şey oluyor mu bilmiyorum. Ücretini falan ödedik.
Dört beş gün sonra gelin diyor.
Yemedim onu.
Elma saplama da aldım. Kendime de anneme de aldıydım. Geri şimdi aradılar böyle böyle diye. Yanından sokmuyorlarmış kimseyi.
He, gelseniz bile ağlan kalın yani. Annem olmayınca diyor yani şey yok diyor yani.
Giremeyince yanından bir şey olmaz ki.
Dört beş gün tıkmayacaklarmış yanına. He, saatire olmuş. Öyle olduğu gibi de icik dursun bacım orada ağlar durur gelmesin demiş yani. Çıkınca gelsin demiş. Hem annemi görür hem de gezer gider demiş.
Ondan dolayı
He, hazırlandık. Biz burgaz şeyimiz kaldı.
geri kaldı arkadaşlar. Birkaç gün sonra inşallah iyi olursa ben.
He. Hasan'a hadi kalan ahıra gidiyordum.
Anne on tane çıktı benim ağzımdan.
Saatimiz geliyor diyordum olmadı.
Gidelim daha diyordum ben de. Daha var normalde dokuzdaydı. dört saat var.
Dokuzda dedi Hasan da bana.
Bak bakalım Cansu.
Yok gider.
Ekmek yiyor o yapışıyor.
Ha.
Yemek gidiyor da.
Ömer acıktın mı oğlum?
Anne bana başka...
Yemiyor benim Alışacağım.
Yüksel'le beraber yattık. Yüksel uyudu, ben uyuyamadım. Cansu beni uyandı. Burada beraber yattık ya Yüksel'le.
Ben niye uyandım ki?
Ömer uyudu. Yüksel.
Şöyle geldin ya.
Ha ben resminizi çektim. Aynı öyle yatmışsınız, kalp gibi olmuşmuşsunuz.
Arkadaşlar ben de yürüyüşe gittim. Saat bir idi. Bayağı bir buçuk iki saati yakın yürümüşüm. Bugün biraz daha hızlandırdım yürüyüşü. Hızlandırdım, bir de ileri gittim iyice.
Benim ayağımda olsa da ikimiz gitseydik öyle yeri yeri konuş konuş yok.
Bayağı iyi geldi. Cansu da bana ayrıyeten şey yapmış. Brokoli miydi Cansu bunlar?
Gar ne enginar.
Engin.
Enginar mı?
<laughs> Garnitür diyeceğim ne enginar.
Oğlum brokoli.
Enginar babacığım bu.
Yok enginar.
Esas mı la?
Vallahi enginar.
Engin'in ne brokolisi
Enginar mı?
Vallahi enginar.
Ki.
Brokoli hangisi ya?
Aynı mantar gibiymiş. Le mantarın üstü gibiymiş aynı.
Enginar değil. Cansu yapmış, çok güzel olmuş.
Ne?
Ben altı tane yapmışım, üç tanesini yedim.
Maşallah.
Üçünü de sonra yiyeceğim. Bir daha yemezse.
Afiyet olsun.
Baba, ben de sevdim her günleri.
Ne demeydi bana.
<laughs> Vay babam vay. <laughs>
Öyle mi?
Anne.
Gündüz nasıl yiyordun Yüksel öbür şeysinde?
Hı. Açın mı canım, biliyor musun?
Birazdan arkadaşlar ahırımıza gireceğiz. Ben de karnımı doyurun. Ondan sonra görüşürüz. Yüksel Ömer'e bak hele el sal orada.
Odunumuzu verdik, soğanımızı.
Bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Dostlar şimdi de ahıra geldik.
Hasan.
Şöyle ay kızı taktık makineye. Cansu da orada kurdalıyor. <laughs>
İneğin ikisini sağdım. İkisi de sana kaldı.
Evet bunlar da benim sahibim şu anda. Taktık şöyle. Akkız biraz durmuyor.
Huylanıyor, burayı sevmiyor. Normalde şu karşıda falan iyiydi ama burada sevmiyor. Makinemize taktık şöyle. Güzelce sardı. Hadi kafayı nem koyuşuna. <laughs> Ah kız. Ne oluyor makinem sen, dur bak. Dur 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 kızım. Tamam dur dur. Abi demirini hem düşürdü Cansu.
Aa! Ne olacak?
<laughs> Getir de takalım geri.
Bir.
Ee, bir bana.
Erkek bebeğim.
Arkadaşlar bugünlük de bu videomuz burada devam etmiyor. Kapanış geliyor. Hadi bakalım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Eyvallah.